Tekrar özetleyelim Bedir'i, sonuçlara görelim. Bedir bir, zevk üzerine kurulu bir savaştı. Zevkli bir baskın yapacaklardı. Şöyle bir delikanlılık yapıp Medine'ye geri geleceklerdi. Tutmadı hesap. Riskli bir savaş çıktı meydana. Lakin kervan basıp Medine'ye servetle dönmeye hazır olan adamlar Allah'ın karşılarına başka plan çıkardığını görünce mağlup olmadılar. Şeytana uymadılar. Halbuki Peygamber aleyhisselam Efendimiz onlara çok açık soru sordu. Ben sizi buraya basit bir kervan basıp geri gitmek için getirdim. Sizi savaşa sokmaya hakkım yok şimdi dedi. Ensar'a özellikle bunu söyledi aleyhisselam Efendimiz. Hatta kalktı dedi ki Sa'd, ya Resulallah, sözlerin çok imalı. Herhalde seni söz verdiğin şey bu değildi diye yalnız bırakacağımızı zannediyorsun sen. Olur mu öyle şey? Biz cennete kadar peşindeyiz senin ya Resulallah diye sözlerini teyit ettiler. Yani biz bunun için gelmedik. Geri gideriz deselerdi Efendimiz bir şey demeyecekti onlara. Haklısınız, hadi gidelim diyecekti. Ya da gidin ben buradayım diyecekti. Buna rağmen ne için geldiler, ne buldular? Sonra ne yaptılar? Daha sonra ne yaptılar? Fettekullah ve aslihû zâte beynikum. Allah'tan korkun, bu kavgayı bırakın, çabuk barışın deyince de herkes elindekini bıraktı, gözyaşlarıyla birbirine sarıldılar. O gün onlar üç büyük savaş kazandılar. Bir, plan dışı bir şey çıkınca liderleri Resulullah'ı yalnız bırakmadılar. Büyük bir başarıydı bu. İki, girdiler, can pahasına bir savaşa girdiler, kazandılar. Bedir gazisi oldular. Üç, hemen şeytan devreye girdi, baktı ki bunlar peygamberden sonraki en büyük adamlar olarak yeryüzünde Allah'ın en iyi kulları oldular. Şeytanın ağrına gitti bu. Bu ne oluyor ya, bunlar ne biçim yirmi dört saat içinde nasıl bu kadar büyük makama yükseldiler? İki demir parçasıyla, mıknatısla onları kendine çekti. Bu sefer biraz önce meleklerle beraber aynı taburda görev yapan adamlar sınırın ucuna geldiler. Çünkü elini kaldırıp filanca sahabeye ver onu bana diye bir yumruk vursa cehenneme yuvarlanacak oradan. Allah ikaz edince hemen kendilerine geldiler. Demirleri, enkazı, ekmek parçalarını attılar. Bize Allah yeter dediler. Bir kere daha savaş kazandılar. Ama kazandıkları en büyük savaş o son savaştı.
Üçüncü savaş çok büyüktü. Neden? Çünkü sabahleyin savaş kazanmadan geri dönselerdi, kimse onlara bir şey diyemeyecekti. Ama Bedir gazisi olup cennetin dibine kadar geldikten sonra tekrar cehenneme girselerdi bu çok büyük bir perişanlık olacaktı. Buradan ne anladık biz? Bedir gazvesi bize hangi mesajı veriyor? Şu mesajı veriyor. Allah'ın kulluğu asla bedava değil. Ve bu kulluk sadece Ebu Cehil'in kafasını koparmak olarak da değildir. Nefsin kafasını kopardığın zaman asas kulluğu yapıyorsun.